Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni katımı göstereceğim. Önceden bildiğiniz gibi şu kat vardı. Hediye gelen bıldırcın kafesi. Bir tane de benim eski bildiğiniz gibi ilk videolarımda çektiğim bir tane mavi şey vardı, kafes vardı. Onun dışını çadırını çıkarttım sıcak olması için. Güncelledim falan, şuraları kötüydü. Şu tahtalar falan çaktım. Kapı yaptım. Önceki kapıda menteşe yoktu. Gördüğünüz gibi şuraya kilit yaptım. Aynı zamanda eski kafeste böyle. Bildiğiniz gibi benim 8 tane bıldırcın vardı. 4+4 şeklinde. Ben 4 tanesini buraya, 4 tanesini de buraya çıkardım. Bu kafesi buraya koyduğum gün 4+4 şeklinde yaptım. İleriki zamanlarda da bıldırcınları çoğaltmayı düşünüyorum zaten. O yüzden 2 tane kafes oldu. Yoksa bir tane kafes yetiyordu. Zaten 8 tane bıldırcına da bıldırcınları çoğaltmak için yeni bir kafese ihtiyacım vardı. O yüzden yeni bir kafes tasarladım. Şöyle bıldırcınlar da şurada. Ben bir kapıyı açayım. Şöyle arkadaşlar. Bugün şehre inmiştim. Yemlik ve suluk aldım. Biraz da yem aldım. Yemi azalıyordu kuşların. Arkadaşlar videonun başında da gördüğünüz gibi 5 gündür bıldırcınların yumurtalarını almıyorum. İki katında yumurtalarını almıyorum. Ta hiç bakmadım yani kaç tane yumurta olmuştu diye, ama tabi yemlerine sularına baktım, yani bakmadım dedim yani sadece yumurtalarını almadım. Yoksa sularını yemlerini verdim. Aynı alt katında öyle. Şimdi bir yumurtaları sayalım bakalım. Kaç tane yumurtamız olacak? Önce şunu alayım. Şuna katacağız. Bıldırcın suları da var ama hava sıcak olduğu için gördüğünüz gibi ağızlarını şöyle yapıyorlar. Hani hava sıcak olduğunu belli ediyorlar kendileri. Yani şöyle. Bu arada eski holu değiştirdim. Yerine boya tenekesi koydum. Böyle daha güzel. Bir tane dışında var. Şimdi 2, 3, 4, 5. Şimdi bu kattan 5 tane yumurta oldu.
Şimdi alt kata geçelim. Erkeği gördünüz. Alt katında kapısını açalım. Arkadaşlar ben size 5 gün dedim de tam hatırlamıyorum. Yani 5 gün civarı falan oldu. Oo. Hani tam 5 gün değil yani arkadaşlar. Şimdi yanlışlık olmasın. Yalan söylüyor falan demeyin. Ben önce şu sulu bir çıkarayım. Rahata bakalım içeri. Folduğumuza bakalım. Yanlış söyledim. Oo, 3 tane var. Şurada da var bir tane. Erkekler ötüyor tabi. Başka var mı? Altlarında yok. Şurada yok. Ha, şurada bir tane var lan. Hiç görmedim. Vallahi. Etrafa bakalım bakalım. Şunu yerine koyalım. Şunu asalım, gerek kalmadı zaten, tarafta kalmadı. Aa, orada bir tane var. Başka var mı? Yok. Bayağı yumurta oldu arkadaşlar. 5 gün civarında. Tam 5 gün değil. Şöyle bir sayalım mı? Yani şurada sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane. 11 tane yumurta almışız 5 gün civarında arkadaşlar. Şöyle geri koyalım yumurtaları. Yumurtalar böyle. Arkadaşlar eğer bıldırcınlarınız yumurtlamıyorsa Nedeni ya sıcaktandır, yani ısıdandır. Eğer bıldırcınlar ilk baş ısıya bakar, sonra yeme bakar zaten. Normal derecesi internetten bakabilirsiniz. Yani eğer hava soğuksa yumurtlamayabilir. Diğeri de normalde bıldırcınlar yumurta kullanır ama yumurta yemi verirseniz daha iyi olur. Her gün yumurta verir güzelce. Tabi yumurta yemi fazla hayvanı zorladığı için yani biraz hızlı yaşlandırabilir. Ona da dikkat edin. Bıldırcınlar da bir şekilde. Cinsiyet ayrımı yapalım arkadaşlar isterseniz. Mesela şu gördüğünüz gibi göğsü benekli olan dişi. Şu erkek ama bakın bunun göğsü de şey, yani göğsünde bir şey yok. Yani göğsünde gördüğünüz gibi göğsünde bir şey yok. Dur ben size elime alıp da göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi göğsünde hiç benek falan yok. Bu bir erkek. Yani bir de eğer poposunu biraz bastırırsanız şey çıkar, köpük çıkar. Oradan da garantileyebilirsiniz. Dişi de şu zaten. Bakın şöyle göğsü benekli oluyor. Şu beneksiz erkek oluyor. Dişinin göğsünde, yani boynunun altında benekler oluyor. O da dişi oluyor yani arkadaşlar. Dikkat edilecek bir hususta cinsiyet ayrımı yaparken fazla karnına bastırmayın dişlerin. İçinde eğer yumurta varsa hasar alabilir. O da bıldırcın için tehlikeli biraz. Gördüğünüz gibi bıldırcınlar böyle. Şu suyu geri asalım. Kapıyı kapatalım. Yani bıldırcınların son hali böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni bir kat çıkıldı. İleride burayı doldurmayı düşünüyorum. Altı da üstü. Bir tane bıldırcınım var. Onun gözü kapanmış galiba. O da yani dövmüşlerim artık. Yani şuradaki bıldırcın. Şuradaki gördüğünüz bıldırcın. Arkaya doğru giden bıldırcın. Göz biraz kısık. Geçen gün tam kapalıydı. Şey yaptım arkadaşlar. Ilık çay. Ilık çayı peçete veya pamuğa batırın. Hayvanın gözüne hafifçe dokundurun. Yani bir günde açılması muhtemeldir. Veya açılmazsa göz kremleri falan oluyor. Adı neydi, şuraya koyacağım şuraya. Şu an adı aklıma gelmedi. Adını ben size bir kenara koyarım. Yani çay da oluyor da o krem de olabiliyor. Veya göz damlası da olabilir.
Yani öyle eğer böyle bir sıkıntınız olursa böyle yapabilirsiniz. Erkeğimizin gözü biraz kapalı ama yine de ses çıkarıyor. Hani videomuz bu şekilde. Eğer buraya kadar geldiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Bu arada ben size burada video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yeri geliyor bıldırcınları gösteriyorum. Yeri geliyor yararlı videolar göstermeye çalışıyorum. Lütfen abone olursanız sevinirim. Eğer bir kere abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Fazla sıkmadan diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.